Merhaba arkadaşlar, ben Yasin. Bir videom daha hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz üzere bugün şans kutuları oynuyoruz. Bakalım şanslı mıyız? Hayır, kıramadım. Tamam, patlamadı. O da bir şey. <laughs> Patlamaması iyi bir şey. Tamam. Şöyle yapalım. Şunlardan biraz toplayacağım arkadaşlar. Bakalım bugün şanslı mıyız? Göreceğiz. Şu an güzel olmadı bu ama. Şuraya bir bakacağım. Şu üstte. Tamam, burada bir şey gözükmüyor. Şuradan içeri gireceğim arkadaşlar. Şurada bir tane daha var. Bu arada bu... Ne oldu lan? Buradan giriş nereye? <laughs> Giriş nerede? Tamam, buradaymış. Ulan karıştırdım. Bayağıdır oynamayınca bayağı karıştırdım. Her neyse, bir tane daha şans kutu aldım oyun başında, biliyorsunuz. Özelliklerden çıkabiliyor. Creeper çıktı. Suya düştüm. Mükemmel. <laughs> Neyse, sonsuzluğa su akıyor. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Odun kasacağız, biliyorsunuz zaten. Genel olarak taktiğimiz böyle başlıyor. Ender Pearl çıksaydı farklı bir taktik izleyecektim. Fakat şu anlık böyle gözüküyor. Böyle devam edeceğiz. Şimdi bir dakika, haritaya bakarak bir yorum yapmam lazım. Uf, burada bayağı yani bir en az 2 stack falan gerekecektir. Odun. Ya da tahta, bilmiyorum hani duruma göre. Bilmiyorum ya, ben bayağı kazmayı düşünüyorum şu an. Odun toplamayı düşünüyorum. Bayağı devam edeceğim. Bu arada alt taraflardan kırıyorum. Neden diye sorarsanız yan taraflardan millet görmesin beni. Üstüme atlamasınlar diye. Şöyle hani alttan kazayım da üstten ok mok yersen ok falan sıkıntı çıkmasın diye. Böyle bir şey düşündüm. Bu arada bayağı şu an tamam, bu kadar yeter ya sanki. <gasps> Oh, düşüyordum, tamam yeter. <laughs> Bu kadar yeter. Tamamdır. Şöyle başlıyoruz arkadaşlar. Bir tane crafting table yaptım. Şurada kendime yemek yapmak için. Tamam, 15 tane yemek yeter de artar. Şu gereksiz. Şimdi ortaya gideceğim. Etrafı bir kolaçan etmem lazım. Direkt yapıştırabilir miyim ortaya? Bu arada bu harita bir uzun... Bakayım. Ya bir şey yok gibi duruyor. Gideceğim şu an. Bu harita bayağı büyük bir harita. O yüzden sadece... Oh. Bir dakika. Aklıma bir şey geldi. Bu haritanın aşağısında bir şey olabilir. Var mıdır acaba? Çünkü bu herife bayağı zırh falan yapmış yani. O bir yere ışınlayacak kendini. Tamam, çok güzel olur. O ışınlasın kendini.
Yok olsun hadi. Beni görmesini istemiyorum arkadaşlar. Tamam. Görecek o yüzden uzaklaşayım. Şimdi şöyle yapacağım. Yani herhalde en mantıklı şey direkt şuraya gitmektir. Kaç kişi var? 6 kişi var. Ben yolu yapacağım en azından. Yavaş yavaş gitmek istiyorum. Onun dışında arkadaşlar dün yayın yaptık. Bir dakika. Dün yayın yaptık. Bugün yine yapmayı düşünüyorum. League of Legends. Ve farklı oyunlar da oynayabilirim belki. Minecraft pek düşünmüyorum aslında ama yine de hani gelebilirsiniz. Dün destek olan herkese teşekkür ediyorum. Hani yayında. Bu arada ben biraz kaçacağım. Uf, bayağı sıkıntı. Yani gerçekten güzel oldu. Yayın eğlenceli geçti. Çeşit çeşit oyunlar oynadık ve çoğunlukla League of Legends oynadık. LoL. EOS'te bu arada hesabım, haberiniz olsun. Öğrenmek isteyen olursa diye söyleyeyim. Türkiye'de hesabım yok maalesef. Onun dışında şuraya bir atlayalım. Şimdi burada yani yapabileceğimiz en mantıklı şey arkadaşlar. Size de böyle tavsiye ederim. Şimdi bunun önce etrafını bir kazalım. Biri ateş ederse aşağıya doğru ineceğim. Onun dışında biraz uzaktan açmak lazım bunu. Canavar falan çıkarsa önünü kapatıp bir şekilde. Şimdi şöyle yapacağım. Olur çıktı. Burası alev alacak şimdi. Hemen durdurmam lazım. Yoksa çok kötü sıkıntı çıkacak. Uf, zar zor durdurduk. Şurada bir arkadaş var. Evet, ortaya ele geçirmiş kendisi. Gitsem gitmesem. Bu arada oha şurada diamond falan var ya. Buralar kazılıyor çünkü şurada şanslı kutu var. Bayağı egzantrik. <laughs> Bayağı güzel orası aslında ama şu an arkamdan okuyabilirim. Bu haritayı zaten tekrar çekeceğim arkadaşlar. Umarım kazanırım. Şu arkadaş bayağı sıkıntı yaratacak gibi duruyor. Tamam, ben en iyisi biraz uzakta durayım. Ne yapıyor kendisi anlayamadım. Şunları koyup geri gideceğim. Yavaş yavaş gideceğim arkadaşlar. Koruna koruna. Dikkatli dikkatli. Tamam, buradan daha gidebilirim herhalde. Birileri düştü. Oha, 5 kişi kaldı. Bir dakika, ne oluyor? Birileri düşüyor.
Bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor arkadaşlar. <laughs> Bir şeyler oluyor. Hayır. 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 Hayır hayır. Uf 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 uf. Adamın adı neymiş? Meteziel. Abi ben o herifi alamam. Anca düşüreceğim. Beni öldürür. Şimdi en güzel taktik yapılabilecek arkadaşlar şu. Adam tam dibimize gelirken onu yapıştırıp aşağıya düşürmek. Büyük ihtimalle tek yiyeceğiz ama. Bu arada lag var galiba. Düşüreceğim. Düştü mü? Oha, herifin gözünden izliyoruz. Evet, olmadı arkadaşlar. İlk roundda tek oyun oynayacağımı söyledim. Fakat bir oyun daha oynayacağım. Çünkü çok kısa sürdü. Yani 5-6 dakika bir şey sürdü. Bir round daha oynayacağım. Bu arada adamın gözünden izliyoruz. <laughs> Bayağı değişik. <laughs> Her neyse, ikinci roundda görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci roundda devam ediyoruz. Aynı harita. Sky Camp mi? Hangi haritaydı? Neyse bakalım bu el şanslı mıyız? Evet. Olamaz. Bayağı şanssız başladık. Evet, ağaç yanmasın lütfen. Rica ediyorum. <laughs> Yandık. Çok güzel oldu. Güzel güzel. Aa, bu güzel. Hii. Kaç tane kaldı? Bir tane fırlattım yanlışlıkla. O ne lan? Koyun. <laughs> Ha, iyi oldu, burayı kırdık. Abi zombi çıktı. Zombi çıktı. İnanmıyorum. İnanmıyorum. <laughs> Bu kadar şanssızlık olamaz herhalde arkadaşlar ya. Adamı neyse sıkıştırdık oraya yani. Şimdi şunu alayım şuraya da koymaya çalışıyorum. Şu an lag var. Şunu kırıyorum. Evet, orada bir bug oldu. <laughs> Bunu koyamıyorum. Şaka mı bu? Neyse, sorun değil. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Ha, şunu koyabilirim. Bunu almaya çalışmamın sebebi... Oha. Tamam, onu almaya çalışmamın sebebi şeydi. Yemeğe ihtiyacım olacak. Yani önemli. Bakalım bu el şanslı mıyız? Yani diamond. Ya aç. Oh. Şöyle şu. Bir diamondlar nereye gitti? Diamondlar nereye? <laughs> Diamondlar nereye? Abi diamondlar yok oldu. Oha, şaka gibi ya. Dünyanın en şanssız oyununu falan oynuyorum şu an. Üstte var mı?
Şanslı kutu yok. Nasıl yapacağız? Tepeye çıkıp bari bir şeyler yapmaya çalışayım. Yani bilmiyorum <laughs> arkadaşlar, bugün aşırı bir şanssızlık var. Şu tepeye çıkacağım ya illa, yani odunları kesmek istiyorum. Şimdi şöyle yapacağız. Bunu şuradan şöyle çıkalım. Bir acayip bir hareketler yapıyoruz ama. Bu arada bu kadar tepeye çıkmışken yani insan bir tane şanslı kutu verir sanki. <laughs> Ayıptır yani. Bir tane ver. Bir tane. Bir tane şanslı kutu. Lütfen. Arkadaşlar en tepeye çıktım. Oha. Ciddi ciddi en tepeye çıktım ya. Nasıl ineceğim? <laughs> Ben olsam en tepeye koyardım bir tane. Oha ne kadar. <laughs> Manzaraya gel. Oha çok fena bir manzara var burada. Tavsiye ederim. Gelirseniz buraya çıkın. <laughs> Bu haritada oynarsanız çıkın arkadaşlar buraya. Acayip bir harita. Bu arada çok fena bir lag var. Bilmiyorum nasıl düzelecek. Serverda hala sorunlar var galiba. Ama oynanıyor yani. Sadece şu yemeği yiyemedim bir türlü. Tamam, şimdi kendime blok yapayım. Şunlardan şunu yapayım. Şunu koyayım. Şunlar şöyle. Şunlardan da yemeğimizi de yaptık arkadaşlar. Şunu yiyelim. Ortaya gideceğim direkt. Şimdi onun dışında başka ne yapabilirim? Ben direkt yapıştıracağım ortaya. Yani. Şurada da village var. Ne güzel. <laughs> Odunumuz, ay, ya tahtamız yeter herhalde diye düşünüyorum. Bilmiyorum ne yapsak şu an. Bu arada şu buranın altına iniliyor galiba ama yani şuranın, şu alan, doğduğumuz alanın altında neler var bilmiyorum. Belki çok şanslı kutu olabilir. Ama hani aşağıya nereden gidileceğini daha hiç bulamadım. O yüzden ne olur ne olmaz diye gitmeyeceğim. Zaman kaybı olabilir diye. Şimdi ortada biri var mı? Şunu şöyle açacağım. Of çok güzel. Abi kılıç. Şimdi şöyle yapmam lazım. Aha biri geberdi.
Tepe. Hadi. Hadi. Hayır. Oha. Oha. İnanmıyorum. Oha. Çok şu an overpower bir şey oldu. Çok müthiş. Nereye atıyor lan bu? Hayır. Hayır. Kıçıma tekme yedim. Kıçıma tekme. <laughs> Evet arkadaşlar. Bugün çok büyük bir şanssızlık oldu. Üzgünüm. Bu arada bugünkü <laughs> Bugün arkadaşlar yayın açacağım. Ekranda zaten videonun başında da göstermiş olabilirim. Açıklamada da görebilirsiniz. Yayına gelirseniz sevinirim. Birlikte oynayıp sohbet edebiliriz. Her neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Bu arada yayın öğleden sonra olacak. Sorun çıkmazsa tekrar söylüyorum. 12'den sonra olacağını düşünüyorum. Her neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen videoyu beğenip paylaşıp yorum atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.